Eurofighter Typhoon savaş uçaklarının Türkiye'ye ihracatında engel kalmadı. Avrupa'nın dört ortağı İngiltere, Almanya, İtalya ve İspanya uzun süredir beklenen onayı vererek Türkiye'nin çok rollü savaş uçağı Eurofighter Typhoon'u satın almasına tam destek verdi. Eurofighter programının ortak ülkeleri arasında alınan oy birliği kararıyla Türkiye'nin Eurofighter satın alma planı resmen onaylandı. Daha önce Almanya'nın siyasi ve bölgesel endişeleri nedeniyle engellenen satış, Berlin'in tutum değiştirmesiyle çözüme kavuştu. Almanya'nın onayı, Türkiye'nin hava kuvvetlerini modernize etme stratejisinde uzun süredir süren diplomatik engelleri ortadan kaldırdı. Böylece Türkiye'nin toplamda kırk adet Eurofighter Typhoon uçağı satın alması planlanıyor. Bu paket ikinci el Tranche bir uçaklarıyla en yeni teknolojiye sahip Tranche dört varyantlarının kombinasyonundan oluşuyor. Tranche dört uçakları, Captor E A S radarı, gelişmiş aviyonikler ve modern elektronik harp sistemleriyle donatılarak Türk Hava Kuvvetleri'nin çok rollü operasyon yeteneklerini ciddi şekilde artıracak. Eurofighter programının önemli sanayi ortaklarından İngiliz savunma devi B A E Systems, Türkiye ile devam eden müzakerelerde aktif rol oynuyor. Şirket, iki NATO müttefiki ülke arasında savunma ve güvenlik işbirliğinin güçlendirilmesi için hükümete destek veriyor ve B A E Systems C E O'su Charles Woodburn'un Ankara ziyareti de bu sürecin hız kazandığını gösteriyor. Çift motorlu Mach iki hızını aşabilen ve gelişmiş seyir sefer hedefleme sistemleriyle donatılmış modern bir savaş uçağı olan Eurofighter Typhoon, yirmi yedi milimetre Mauser topu, çeşitli hava-hava ve hava-yer mühimmatlarıyla donanımı sayesinde hava üstünlüğü ve hassas taarruz görevlerinde yüksek başarı sağlıyor. Aynı zamanda NATO müttefikleri arasında savunma işbirliğini ve Avrupa savunma sanayisi entegrasyonunu da güçlendirecek.